Evet, yaş problemleriyle başlıyoruz. Birinci soru, Ali'nin 10 yıl önceki yaşı Veli'nin 8 yıl sonraki yaşına eşittir. Bu şu anlama geliyor. Bunların yaş farkı 18'dir. Çünkü bir kişi 10 yıl önceki yaşı 10 yaş küçüktür. Ötekinin de 8 yaş büyüktür. Aradaki fark 18 olmuş oluyor. Yaşları toplamda 36 olduğu için yaşları toplamı 36, yaşları farkı 18 deyip denklemi şu şekilde çözdük. Y'ler birbirini götürdü. 2x eşittir 54. X buradan 27 geldi. 27 Ali'nin bugünkü yaşı. Diyor ki Ali 2 yıl erken doğmuş olsaydı. 2 yıl erken doğarsa ne olur? Yaşı 2 yaş büyür. 27 olacak. 29 olacak cevap. Çünkü şu anki yaşı 27 ise 2 yıl önce doğduysa, 1980'de değil de 78'de doğduysa yaş 2 yaş daha büyür. 27, 29 oldu cevap. Bir annenin yaşı kızının yaşının 6 katıdır. 6x'e x dedik burada. Kızının yaşının kaç katı yıl sonra annenin yaşı kızının yaşının 2 katı olur? A yıl sonra dedik. A yıl sonra ikisi de A yaş büyüyünce x artı A 6x artı A oldu. Bunun 2 katı olacakmış. Denklemi çözdüğümüzde 2x artı 2A 6x artı A'ya eşit. A'yı bu tarafa 2x ile diğer tarafa attığımda A eşittir 4x geldi. Kızının yaşı x'ti 4x, yani 4 katı yıl sonra oldu. Üçüncü soru. Bir babanın yaşı iki çocuğunun yaşları toplamının 4 katından 3 eksiktir. Şuraya çözelim. Baba var, iki çocuk var. İki çocuk olduğuna çok dikkat ediyoruz. Bunun yaşı x iken bunun yaşı 4x eksi 3'müş. 5 yıl sonra, bakın 5 yıl sonra baba 5 yaş büyüyünce 5 eksi 3'ten şurası 2 olur. Burada iki çocuk olduğu için ikisi birden 5 yaş büyüyeceği için 5 5 bunların yaşı toplam olarak 10 artacaktır. Ne oluyormuş? Babanın yaşı çocukların yaşları toplamının 2 katına eşit oluyormuş. Bunun 2 katını alacağız. 4x artı 2 eşittir 2x artı 20. 2x eşittir 18'den x eşittir 9 geliyor. Baba bugün kaç yaşındadır? Bu 9'du. Babanın bugünkü yaşı da 4x eksi 3'tü. 9 kere 4 36. 3 çıkarırsak 33 olarak bulunur. Dördüncü sorumuz. 55 yaşındaki bir baba oğlunun yaşındayken oğlu bugünkü yaşının 3'te 1 yaşındaydı. Şimdi bir babamız var, bir de çocuğumuz var. Şimdi çocuğun yaşına bilerek 3x diyorum. Babanın yaşı da 55 olsun. Baba oğlunun bugünkü yaşındayken, yani bu 3x iken baba çocuk da bugünkü yaşının 3'te 1'i, yani x yaşındaymış. Yaş problemlerinde bilmemiz gereken tek şey yaş farkının sabit olması. Yıllar geçse de ya da yıllar önce olsa da yaş farkı her zaman aynıdır. Dolayısıyla babanın yaşından çocuğun yaşını çıkardığımızda şimdikinden daha önceden de aynı şeyi yaparsak yaş farkı sabit olacağı için birbirine eşit olacaktır. Buradan 55 eksi 3x eşittir 2x, 55 eşittir 5x, x de 11 geliyor. Biz çocuğun şimdiki yaşına 3x demiştik. 11 kere 3'ten şimdiki yaşını 33 olarak buluruz.
Beşinci sorumuz. Alper ile Barış'ın bugünkü yaşları oranı 7/8'dir. Yani Alper, Barış dersek birinin yaşına 7x, birinin yaşına 8x diyeceğiz. 6 yıl önce 7x eksi 6 birinin yaşı, diğerinin yaşı da 8x eksi 6 olur. Bu oran 6/7 diyor. Şimdi içler dışlar çarpımı yapıp önce bir x'i bulalım. 49x eksi 42, 48x eksi 36. 48'i bu tarafa, 42'yi de diğer tarafa alırsak x 6 olur. Şimdi Alper'in 3 yıl sonraki yaşını istiyor. Önce şimdikini bulalım. X 6 iken Alper'in yaşı 7x olduğuna göre 7 kere 6'dan şimdiki yaşı 42'dir. 3 yıl sonra da 3 yaş daha büyüteceğiz bunu. 45 olarak bulmuş olduk. Evet. 6. soru. Yunus ile Erdal'ın bugünkü yaşları toplamı 38'dir. Erdal Yunus'un yaşındayken Yunus 7 yaşındaydı. Bakın Yunus var, Erdal var. Erdal'ın bugünkü yaşını istiyor. Şimdi bunların yaşları toplamı 38 ise birine x dersek diğeri 38 eksi x olacak. Neye x diyelim? Şuna x diyelim. O zaman 38 eksi x de Erdal olur. Erdal Yunus'un yaşındayken, Erdal Yunus'un yaşı yani x iken Yunus 7 yaşındaydı. Yine değişmeyen tek şey neydi? Yaş farkı. O yüzden bunu bundan çıkarırsak, bunu da bundan çıkarırsak birbirine eşit olacak. 38 eksi x'ten x'i çıkardım. Burada da x'ten 7'yi çıkardım. 38 eksi 2x eşittir x eksi 7. 7'yi bu tarafa alırsam artı olarak geçecek 45. 2x de bu tarafa artı olarak geçer 3x. X buradan 15 gelir. Erdal'ın bugünkü yaşı. Erdal 38 eksi 15 olacak. 38'den 15'i gönderirsek ne olur? 23 olarak cevabı buluruz. 7. soru. X yaşında bir babanın 4 çocuğunun yaşları toplamı y'dir. Kaç yıl sonra babanın yaşı çocuklarının yaşları toplamının 5 katı olur? Şimdi bir babamız var, 4 çocuğumuz var. Babanın yaşı x iken 4 çocuğunun yaşları toplamı y'ymiş. Kaç yıl sonra? A yıl sonra baba x artı a olur. 4 çocuk y artı 4a olur. Çünkü her biri a yaş büyüyünce y artı 4 olur. 4a olur. Kaç yıl sonra babanın yaşı çocukların yaşları toplamının 5 katı olur diyor. Şimdi biz buradan a'yı bulacağız. Şurayı hemen x artı a eşittir 5y artı 20a. Buradan x eksi 5y a'yı bu tarafa alırsam 19a çarpı 19 diğer tarafa bölüm olarak geçerse x eksi 5y bölü 19 olarak da a'yı buluruz. Bu da A şıkkında gördüğünüz gibi.
Mustafa X, Kemal Y yaşındadır. Kemal Y yılında doğmuştur. Pardon. Bunlar doğum tarihleri. Doğum tarihleri. Oktay Kemal'den 3 yaş büyüktür. Oktay'ın abisi ise Mustafa'dan 2 yaş küçük olduğuna göre Oktay abisinden kaç yaş büyüktür diyor. <clears throat> Pardon, küçüktür diyor. Şimdi burada Oktay ve abisiyle kıyaslayacağız. Oktay abisinden kaç yaş küçüktür? Hemen bunlar doğum yılıydı. Oktay Kemal'den 3 yaş büyükse Oktay Kemal'in doğum tarihi o zaman y eksi 3 olur. Çünkü ne kadar önce doğarsa o kadar büyük olur. Bu Oktay'ın doğum tarihi. Oktay'ın abisi ise Mustafa'dan 2 yaş küçük olduğuna göre bunun doğum tarihi de x artı 2 yılıdır. Oktay abisinden kaç yaş küçüktür? Abisi daha büyük olduğu için ne yapacağız? Bunun doğum yılından bunun doğum yılını çıkaracağız. Y eksi 3 eksi x eksi 2 olur. Buradan da y eksi x eksi 5 olarak B'yi bulmuş oluruz. 9. soru. Okan doğduğunda babası 32 yaşındaydı. Bu ne demek? Babası Okan'dan 32 yaş büyük demek. Biri doğduğunda diğerinin yaşını söylüyorsa bir insan doğduğunda 0 yaş kabul edileceği için yaş farkı direkt 32'dir. Okan ile annesinin yaşları toplamı babasının yaşına eşittir. Sorunun tamamını bir okuyalım. 4 yıl sonra annesinin yaşı Okan'ın yaşının 3 katına eşit olacağına göre baba şimdi kaç yaşındadır? Şimdi babamız var, annemiz var, bir de Okan'ımız var. Okan'ın yaşına x dersem babamız ne olacak? 32 artı x olacak. Çünkü yaş farkı 32 idi. Okan ile annesinin yaşları toplamı babasının yaşına eşittir. Şimdi 32 artı x ile ne ile x'i toplarsam babasının yaşı olan 32 artı x'i buluruz. Direkt 32. Demek ki annesi direkt 32 yaşındadır. Şimdi 4 yıl sonra annesinin yaşı Okan'ın yaşının 3 katı olacağına göre. 4 yıl sonra annesinin yaşı ne olur? 36. Neyin 3 katıdır 36? 12'nin. Ama bu 4 yıl sonra. Demek ki şimdi nedir? 8 yaşındadır. Tekrarlıyorum. 4 yıl sonra olan 36 neyin 3 katıdır dedik? 12'nin. 4 yıl sonra 12 yaşında olan şimdi 8 yaşındadır. X'i de 8 bulduğuna göre babanın şimdiki yaşı da 32 ile 8'i toplarsak 40 yaşında olarak bulunur. Bir anne ile kızının yaşları toplamı 56'dır. 4 yıl sonra annenin yaşı kızının yaşının 3 katı olacaktır. Kızının yaşları toplamı 56'dır.
4 yıl sonra annenin yaşı kızının yaşının 3 katı olacakmış. Şimdi şuraya çözelim bunu da. Annemiz var, bir de kızımız var. Bunların yaşları toplamı 56 ise kızımıza x dersek annenin yaşı 56 eksi x olur. 4 yıl sonra ikisi de büyüyeceği için biri 60 eksi x, biri de x artı 4 olur. 3 kat oluyormuş. Kızının yaşının 3 katı annenin yaşı eşit. 60 eksi x eşittir 3x artı 12. 12'yi bu tarafa alırsam 48 eşittir 4x. X buradan ne gelecektir? 12. Kızı zaten şimdiki yaşını isteniyor. 12'yi bulmuş oluruz. Bir babanın yaşı 42, iki çocuğun yaşları farkı 8'dir. Çok önemli bak. Baba 42, yaşları farkı yazıyorum. 8'miş. Kaç yıl sonra babanın yaşı? Kaç yıl sonra? X yıl sonra. X yıl sonra peki yaşları farkı ne olur? Yine 8 kalır. Çünkü yaş farkı hiçbir zaman değişmez. 6 katının 5 fazlası olacaktır. Şimdi 48'in 5 fazlası ne olur? 53. 42'ye kaç eklersek 53 olur? 11. Evet, tekrar alıyoruz soruyu. Çocuğundan 25 yaş büyük olan bir anne çocuğunun 6 katı yaştayken kaç yaşında olur? Yani aslında diyor ki kaç yıl sonra 6 katına ulaşır? Önce onu bulalım. Diyelim ki A yıl sonra. A yıl sonra 6 katına ulaşıyorsa bu x artı a iken burası ne olacak? 6x artı 6a olacak. Yine yaş farkları sabit olacağı için yaşlarının farkı nedir? 6x'ten x giderse 5x, 6a'dan a giderse 5a, yaşları farkı olan 25'e ulaşacak. Buradan x artı a 5 gelir. Şimdi annenin o zamanki yaşını istiyor. X artı a 5 ise bu bunun 6 katı olunca 6 kere 5'ten 30 yaşında olacaktır. Bir annenin yaşı 3'er yıl arayla doğmuş 3 çocuğun yaşları toplamına eşittir. Şimdi bir annemiz var. Birinci, ikinci, üçüncü çocuk olmak üzere 3 tane çocuğumuz var. En küçük çocuk x yaşındaysa bunlar 3'er yıl arayla doğduğuna göre bu yaşlardadırlar. Bunun toplamı olan 3x artı 9 da annenin şimdiki yaşıymış. İlk çocuğu doğduğunda anne 29 yaşında demek. Bununla ilk çocuğun aralarındaki yaş farkı 29 demek. 3x'ten x giderse 2x, 9'dan 6 giderse 3 eşittir 29, 2x eşittir 26, 13'müş x. Bugün büyük çocuk kaç yaşındadır? 13 ile 6'yı toplarsak en büyük çocuk 19 yaşında olur. Ali ile Mustafa'nın yaşları toplamı 36, yaşları farkı 24'tür. Şimdi Ali ile Mustafa'nın 36 toplamları, farkları ise 24'müş. Taraf tarafa topladığımda 2A 50'den yok 60'tan A 30, Mustafa da 6 yaşında olur zaten 36 olduğuna göre. Biri 30, biri 6 yaşında. Buna göre kaç yıl sonra bu iki kişinin yaşları toplamının yaşları farkının oranı 2 olur. Zaten bunların yaşları farkı 24 olduğu için Kaç yıl sonra olursa olsun yaş farkı değişmeyeceğine göre oranın 2 olması için yaşları toplamının 48 olması lazım. Şu anki yaşları toplamı 36 ise yaşları toplamı ne kadar artmalıdır? 12 artmalıdır. 2 kişi olduğuna göre demek ki 6 yıl sonra. 6 yıl sonra ikisi de 6'şer yaş büyüyünce yaşları toplamı 12 artacaktır. 15. soru. 2 yıl arayla doğan 3 kardeşten ortanca kardeş büyük olan kardeşinin bugünkü yaşından 5 yaş fazlasına geldiğinde yaşları toplamı 48 olacağına göre. Şimdi önce 3 tane çocuğu ikişer yıl arayla doğmuş olarak x artı 2, x artı 4 olarak yazalım. Ortanca kardeş büyük olan kardeşin bugünkü yaşının 5 yaş fazlasına geldiğinde. Şimdi büyük olanın 5 yaş fazlası ne olur? X artı 9 olur. X artı 9'a gelmesi için ortancanın ne kadar artması lazım? 7 yıl artması lazım. Hepsini 7 yıl artırırsak x artı 11, x artı 7 olarak yine 3'ünü arttırmış olalım. Yaşları toplamı 48 oluyormuş hepsinin. Buradan 3x artı 27 48'miş. 3x eşittir 21'den x eşittir 7 oluyor. Küçük kardeş bugün kaç yaşındadır? Direkt zaten o cevabı 7 çıkıyor.